Hayatım yapma böyle. Bak senin güçlü olman gerekiyor. Biraz çocuklarımızı düşün.
Ya Fatih düşünüyorum. Tabii ki de düşünüyorum da. Ya ama işin içinden de çıkamıyorum. Diyorum ki acaba Vahit'le konuşsak mı?
Olmaz öyle şey Zeynep. Bu çok tehlikeli. Niye ben ailemi Vahit'in karşısına çıkarayım?
Ama Fatih için bu şekilde...
Olmaz. Ne söyleyeceksin peki?
Ben düşündüm ne söyleyeceğimi buldum.
Neymiş, ne buldun?
Her şeyi kabul ediyoruz.
Hı.
Ne istiyorsan sana veriyoruz.
Hı.
Ama sen şikayetini geri çekeceksin Vahit diyeceğim.
Tamam dedin sen bunu, aldı.
Evet.
Meryem Hanım'ın içeriden çıkmasını sağlayacak mı? Hayır. Reis babam görüntüleri var. Bütün herkesin önünde çekti vurdu adamı. Savcılar, hakimler ne diyecek? Eline sağlık mı diyecekler?
Ya Fatih gerçekten senin şu anda beni rahatlatman gerekirken içimi daha da kararttın ya.
Ya hayatım özür dilerim ama gerçekleri söylüyorum. Yani bu bizim çözebileceğimiz bir şey değil demek istiyorum. Bak Meryem Ana, reis baba güçlü kuvvetli insanlar. Onlar nelere göğüs germişlerdir. Bırakalım onlar halletsin.
Ama ben değilim işte ya. İkisi için de çok üzülüyorum.
Ben de sen üzüldüğün için üzülüyorum. Bak karnında bebeğimiz var. Oğlumuz var. Senin stres yapmaman gerekiyor hayatım.
Kim?
Babam. Efendim baba?
Şevket'ten haber yok mu hala oğlum?
Ne haberi Şevket? Ben tanımıyorum öyle birini.
Size gelmedi mi peki?
Yok ne gelmesi? Gelemez bile yani. Küstük biz zaten onunla. Görüşürüz, öptüm.
Münasebetsiz.
Sen bu telefon dinlenme olayını abartıyorsun.
Hiç abartmıyorum hayatım.
Abartıyorsun.
Abartmıyorum.
Abartıyorsun.
Nereye?
Selim'e bakacağım. Abartıyorsun.
Abartıyor olabilir miyim ya? Allah.
Fatih Bey, sizinle konuşmamız lazım.
Buyurun. Tabii memur bey, buyurun.
Yalnız özel bir konu, dışarıda konuşalım.
Tamam, geliyorum. Hayatım ben hemen geliyorum.
Nereye Fatih?
Çöpü çıkarıyorum. Buyurun.
Fatih Bey,
Benim.
teknik takip diye bir şey duydunuz mu?
Teknik olarak evet.
İşte ona takıldınız.
Ne?
Takibe.
Niye?
Telefonunuz dinleniyor.
Abartmadığımı biliyordum ben.
<clears throat> Ben dedim ki herkese dinleniyoruzdur kesin. O yüzden her şey açık açık konuşun. Her şeyi açık açık da konuştuk yani. Suçlular neyse yakalansın.
İstesem şu anda bir suçluya yardım ve yataktan sizi içeri alabilirim.
Memur Bey ne diyorsunuz? Ben kimseye yardım yataklık yapmadım.
Çocuğunuzun hapishanede büyümesini ister misiniz?
Çocuğumun ne suçu var ki?
Çocuğun bir suçu yok. Anası, babası, dedesi, anneannesi, dıdısı, ninesi. Maşallah ne suçlu aile abi.
Yok biz kötü bir şey yapmadık gerçekten.
Fatih Bey ben sizden yanayım. Sizi teslim etmeyeceğim.
Niye benden yanasınız?
Çünkü kurunun yanında yaşın dayanmasını istemiyorum. Yani sizin ne kadar iyi biri olduğunuzu biliyorum. Zaten şu surattan bir kötülük bekleyemem.
Evet ben çok iyi bir insanımdır. Öyle derler yani.
Şanslısınız. Sizi teslim etmeyeceğim.
Allah razı olsun sizden.
Ama bir şartım var.
Tabii.
Şevket Taşkın'ın yerini bana söyleyeceksiniz.
Bilmiyorum.
Peki ya öğrenirseniz?
Hemen söylerim.
Ama öğrendiğinizde söylemezseniz sizi ve eşinizi içeri alırım ona göre. Anlaştık mı?
Merak etmeyin.
Telefon biliyorsunuz.
155.
Tamam. O zaman iyi akşamlar.
Memur Bey.
Söyleyecek misin?
Yok arabanız...
Eyvallah. İyi akşamlar Fatih Bey.
Yaktın beni reis baba. Yaktın.
Aşkım, ben düşündüm de sen haklısın. Daha fazla canımı sıkmayacağım. Evet ya. Bu Ertan olayını nasıl çözeriz ona yoğunlaşacağım. Hem güzel şeyler de oluyor. Bak evimizdeyiz. Sağlıklıyız sen, ben, Selim. Selim'e kardeş de geliyor değil mi? Senin neyin var?
Hı?
Neyin var senin?
Bir şey yok hayatım, iyiyim.
Yalan söyleme. Yatağa girdiğimizden beri böyle bakıyorsun. Neyin var senin?
Yok bir şey yok hayatım. Şeyle, işle alakalı.
İşle alakalı.
Hı.
Neymiş peki bu?
Önemli bir şey değil ya.
Ay Fatih.
Ne oldu?
Kovuldun mu?
Saçmalama hayatım, durup dururken niye kovulayım?
Kesin ben kovuldum ve sen beni üzmemek için söylemiyorsun.
Hayır öyle bir şey değil. Gel yat koy kafanı. Sen bak ne güzel konuşuyordun olumlu olumlu. Düşünmeye devam et. Merak etme. Her şey yolunda. Yolunda.
Kalbi niye bu kadar hızlı atıyor Fatih?
Ne bileyim şey. Sen yanımdasındır diye.
Bize neden yalan söyledin Fatih Şekercizade?
Ne yalan?
Kaçan yerini biliyordun. Ama bize söylemedin. Tutuklusun. 50 yıl yatarım var.
Ne 50 yılı ya? Ne diyorsunuz siz? Benim vadem yetmez, ölür giderim.
Senin gibi azılı suçluları kollayanlar az bile. Alın bunu.
Durun durun. Ya vallahi ben bir şey... Ya ben aslında... Hayır.
Aa Fatih ne oluyor?
Bunu da alın.
Hayır hayır, karım bırakın, bir suçu yok. Hamile o.
Aşkım ne oluyor?
Ya bırakın bırakın.
Alın bunları, alın alın. Adalete konuşursunuz. Hadi yürü.
Fatih Selim ne olacak? Annesi
Bırakın
Onu adalete
babası
oğlum.
alırken düşünecektiniz.
büyüyecek.
Bakın
Yürüyün.
Fatih ne yapacağız?
çocuğuma kim bakacak, çocuğuma?
Ben bakarım çocuğuma, merak etmeyin.
Lan bırak lan çocuğumu.
Hadi be, asıl sen bırak.
Lan bırak.
Git kendi biyolojiksel çocuğuna sarıl hadi. Alın bunu, alın bunu.
Yürü, yürü.
Fatih bir şey yap.
Gözünüz arkada kalmasın. Artık bir 50 yıl sonra görüşürüz. Ha? Oğlum el salla yalancı babaya. El salla. Hadi bay.
Hayır.
Aşkım ne oldu, iyi misin?
Ha, Selim nerede?
İyi odasında, merak etme.
Oğlum vermem. Kimseye vermem.
Kıyamam sana. Sen bu Ertan olayından dolayı iyice gerildin değil mi?
Vermeyelim oğlumuzu.
Merak etme sevgilim. Tabii ki de vermeyiz kimseye oğlumuz.
Sen nereye?
Selim'in bezi bitmiş, onu alacaktım ben.
Yok sen evde kal, ben alır gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.